Hocam, su yerine çay, kahve veya meyve suyu içmek yeterli midir?
Şimdi bu bahsettiğimiz gıdalar günlük yaşamımızda çok tükettiğimiz gıdalar. Bunların esasını, çoğunluğunu da %99'unu diyeyim su oluşturuyor. Dolayısıyla bu gıdalar içerisindeki kahve, çaydan bahsedeyim. İşte bir miktar belki şeker, belki süt olabilir ama kafein bazlı içecekler. Dolayısıyla su alımındaki içerisindeki su yine su alımına esastır. Su alımını esas alır ama o maddeleri kafein gibi, şeker gibi maddelerin ise bir miktar idrar söktürücü etkisi var. Dolayısıyla aldığınız su gibi davranmaz. Şöyle suyla birlikte çok az bir miktarda idrar söktürücü etkisi olduğu için su atılımına da katkısı olur. Yani aldığınız suyun bir kısmını onun etkisiyle atarız. Dolayısıyla tamamen günlük su miktarını yerine yazamayız. Ama yine de su bazlı olduğu için, su esaslı olduğu için su alımında ciddi bir katkısı vardır. Fakat idrar söktürücü etkisinden dolayı bir miktarının da atılımına yardımcı olur. Böyle bir dengesi vardır çay ve kahvenin.